Pogacar'ı. Pogacar atak yapmayınca, bitiş çizgisine de az kalınca ondan önce sprinti açtı. Ama Pogacar çok ilginç şekilde o sprinte cevap veremedi ya. Yarım teker farklı adam etabı aldı. Ama müthiş efendi bir adam ya. Müthiş bir bisikletçi ya. O kazadan sonra, 3 ay aradan sonra Fransa'ya gel. Etabı al. Hem de Pogacar'a karşı al. Birebir. Çok büyük hikaye ya. Bugün yarış hikayesi çok başka. 11 gündür izliyoruz. Çok büyük hikaye çıktı bugün.
Информация есть?
Demiş.
Evet, bir şey daha geldi aklıma. Kilitli pedal kullanıyorsan, her ne kadar iki ayağın kilitli olmasa bile hiçbir zaman kilitli ayağından tarafa direksiyonu çevirip durmayacaksın. Durduğun an düştüğün an. Her zaman pedalın boşta olduğu tarafa direksiyonu çevirip durman gerekiyorsa öyle durman gerekiyor. Yani şu sağ ayağım kilitli varsayıyorum düşmemek için. <laughs> Sağ ayağım kilitliyse durmam gerekiyorsa bakıyorum arkama. Durup sola doğru çekip ayağımı atacağım ama şöyle yapmam lazım. Önce ayağım boşta mı diye kontrol etmem lazım. Etmediğin an düştüğün an. İlk düşüşüm öyle oldu çünkü. Sağ ayağı pedaldan kurtardım. Durdum. Direksiyonu sola kıvırdım. Sola düştüm. Dur dedi annem aldırma. Aldırma yanına. Bir de şurada yokuş var ya. Gelmişken o yokuşu da alayım ben. Yokuş pratiği olsun. <laughs> Elim parmaklarım oynamıyor. Çocuğa selam veremiyor. <laughs> Of ya.
Şimdi sağı kilitledim yokuş çıkacağım diye. Sol çok rahat kilitleniyor ya. Sağ tak diye giriyor. Sol çıt diye giriyor. Solu çıkardım. Sağı da çıkarayım. Kolay değil, kolay değil. Vallahi kolay değil. Sağı kilitledim. Solu kilitleyemedim. Vitesim yüksek. Nasıl yokuş çıkacağım lan ben? Solu kilitleyemedim ama gene çıkıyorum yokuşu. Kilitlemem lazım. Kilidi çıkardım mecbur. Çünkü döneceğim. Sağa doğru direksiyon kıracağım. Durursam sıkıntı yaşarım. Evet, bu pratikleri yapmam lazım.
Sağı hemen hemen kilitlemesini öğrendim. Sağ bir şekilde oturuyor. Solu tam oturtamıyorum. No problem. Kendi kendine kilitleniyor. Bir sağa çıkarıyorum, sol kilitleniyor. Her zaman pedalı düşüneceksin. Yavaşladığın her an. Durmadan önce iki ayağın da serbest olduğunu, ayaklarını ırgalayıp öğrenmelisin. Ayağın serbest olmadığı an yeri öptüğün an. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Bu şarkıya da böyle oynanmaz ki ya. <laughs> Of ya. Elin ecnebisi bu şarkıya nasıl oynuyor ya?
I'll catch up. Yeah, I'll catch up with you. So if you wait too long, then you'll be lucky.
Sorry, sorry, sorry. Lan önüne bak. Bir de dirseğini çıkarıyor. Hollanda İngiltere maçı başladı. Dirseğim. Dirseğim. Sürüyorum ama hiç kolay olmuyor. Ne anlatıyor lan o? <laughs> Oba! Sağ ayak gene kilitlendi. Dirsekleri kırmanın pratik bir yolu olmalı ya. İkisi de kilitlendi lan. Bak hata bir. Hata bir. Vitesin yumuşaklığına bakmadan yokuşa girdim. İkisi de kilitli. Büyük hata, büyük. Her yokuşta vites. Gerçi viteste bir şey yok. Ayna kol büyükte kalmış. Vites düşük. Ey yavrum benim. Hala. Yine bana gel. Sağ tamam kilitlendi. Güzel. Arkadaş sürüşten çok pedaldaki hareketliliği düşünür oldum artık ya. Bu matematiğe alışmam lazım. Zihnimin bu matematiğe alışması lazım. Ayağım kilitli mi? Vites kaç? Önümde yokuş mu var? Durmam mı gerekiyor? Gene vites ne? Hepsi önemli bunların. Çünkü ağır vitesle yokuşa girersen pedal çeviremezsin. Amele gibi düşersin. Düşüşü tecrübe ettim yokuşta. Her ne kadar yumuşak düştüğünü zannetsen de illaki bir kemiğin, bir etin eziliyor. İlk teması aldığı yer. Şimdi sağ kilitli. Hep aklımda. Sol kilitsiz. Böyle devam. Yine bana gel. Yana yana yine beni sev. Dirseğim yine bana gel. Dirseğim bükülmüyor. Yukarı kalkmıyor. Allah'ım yarabbim. Bu kalkan hali. Açılmış hali. Of. Arkadaş dirseğimin bile ağrısı var ya. Dökülüyor anasını satayım.
И на камнях.
İsterdim. Yokuşa giriyorum. En yumuşak vitesi alacağım. Daha büyük viteste çıkabileceğimi bilsem dahi. Ola ki pedallar kilitlenirse zorlanmamam için. Mesela bak.
Kolay değil ya. Bunun matematiği, aritmetiği başka ya. En büyük tehlike yokuşlarda. En büyük tehlike duracağım ya da duracak kadar yavaşladığım anlarda. Lan Hans, <laughs> önüne bak Hans. Mesela sağ kilitli. Kesinlikle şu an durup direksiyonu sağa kıramam. Kırarsam düşerim. Sol boşta durursam direksiyonu sola kırmam lazım. Ve ayağımı yere atmadan önce ırgalayıp boşta mı bakmam lazım. Her an kilitlenebilir çünkü pedal. Ve son olarak da ters ayağım pedaldaysa kilidini açmam lazım. Her ihtimale karşı. O combo. Son aşama. Ama asıl olan şu. Solu kurtar. Kurtardığına emin ol. Irgala. Dur. Ayağı uzat. Evet. Kilitli pedal kullanmayı öğreniyorum. <laughs> Bisiklet 101. Kilitli pedal 101. Of ya. Yine bana gel. Yana yana yine beni sev. Aferin lan. Uyar böyle. Yanındakileri. Yine bana gel. Asyalı çocuğu başka oluyor ya. Zeki çocuk. Yana yana yine beni sev. Hadi yine beni sev. Hadi deli deli sev. Hadi yine deli yine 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 yeniden sev. Kimin şarkısıydı bu ya? Nilüfer mi? Bakalım dirseğim ne durumda? Fena değil. Az açıldı. Az ama. Yine yukarı kaldıramıyorum. Ağrıyor. Zorlanıyorum ama. Aşacağız. Aşacağız bu durumları. Evde fizik tedavi yapmam lazım. Siz ondan kaçmak için sağa girdiniz ama sağdan da ben geliyorum.
Kural 1. Durduğun zaman ne olursa olsun direksiyon kilitli pedalın olmadığı yönde. Ayağın serbest olduğu yöne çevrilmek zorunda. Çevirmezsen düşersin. Basit. İki kere düştük. Üçüncü düşmenin anlamı yok. İlkinde Allah korudu gibi. İkincisinde de korudu. İlk düşüşten yana sıkıntım olmaz inşallah. Üçü yaşamayalım artık. Tecrübe ettik. İki kere tecrübe ettik, daha ne? Ben size seslenemedim. Siz anlayıp çekilene kadar. Sen de ebeveyn oldun. Dayı ayaklık açık. Beni bıraktın beni. Gonca güle sefere. Ah, ikisi de kilitlendi. Sola aç. Ne olur ne olmaz. Hortumlarını diktir. Tabii hortuma girerken sol elini <laughs> unutma. Sağlam olmadığını. Arkadaş boyun kaslarım da çalışmıyor ya. Bak can kurtaran bakışı atacağım sağ tarafa, boynum ağrıyor. Sol hadi hafif açık. Sağ tutuk bu sefer, anasını satayım ya.
Kolay gelsin. İkisi de kilitlendi. Hop, sol açtım. Vitesi küçük. Durmam ya da duracak kadar yavaşlamam icap eder. Vites küçük olsun.
Ногами.
Bak sol gene kilitlendi. Aç. Sağı da aç. Sol kilitlendi. Anasını satayım. Arkadaş, kilitli pedalın tek dezavantajı şu diyebilirim. Şu ana kadar hissettiğim kendi kendine kilitlenmesi. Tamam, öyle bir kolaylık olması gerekiyor. Ama kendi kendine kilitlenince de durursam ne yaparım diye düşünüyor insan. Bak, bu sefer sol kilitlendi, sağ boşta.
Играют.
Bu ne lan? Niye bu kadar kalabalık bunda? Security'ler. Bir de kilitli pedalda şöyle bir refleks geliştirmem gerekiyor. Eskaza durmak istiyorum ama bir ya da birden <laughs> fazla ayağım pedala vurmuş, kilitli. Durmamam gerek. O an vazgeçip karar değiştirip yumuşak yumuşak belki frene basarak pedala ısınmam lazım ki ayağı kurtarıp durabileyim. Bu da refleks olarak gelişmesi gereken bir şey. Gerekirse frene basıp pedalı ezip doğru zamanda pedaldan ayağı kurtarıp vazgeçtiğim durma hareketini tamamlamam gerekiyor. İyi, olasılıklar güzel. Hepsini hesap ediyoruz. Bunları uygulamaya döktük. Tamam. I'm right side.
Şimdi sağ boş. Sol kilitli. Solu kurtardım. Güzel. Nice. So good. So good. Good job. Good boy. Olacakmış. Öğreneceğiz bunu. Sol gene kilitlendi. Çıkaralım. Sağ kilitlenebilir. Yani aslında sağı kilitlemek istiyorum. Tamam. Sağı kilitledim ama sol da kilitlendi. Hayır. Evet, vites düşür. Aferin, aferin. Geç aklıma geldi ama geldi. İkisi de kilitlendi. Hadi bakalım hayırlısı. You take myself, you take my self control. Ne haber lan kedi?
Yavaş.
You take myself, you take my self control. Şimdi bilerek hadi vitesi büyüteyim. Yokuşa geliyorum. Vitesi küçültmem lazım. Küçülteyim. Yağmur. Şimşek mi o ya?
Лев, стой. Сейчас еще проеду, стой.
İkisi de kilitlendi. Duramam. Şu andan itibaren duramam. Bunu da pratik yapmam lazım. Yokuşlarda ikisini birden kilitleyip durmaksızın.
Öyle mi yapıyorsun?
Güzel.
Nereye park ediyorsun?
Ben aldım diyelim ya.
Telaş yapmadım. Önüme çıkabilir. Direksiyonu sağa kırabilirim. Sağ kilitli diye solu kurtardım. Yavaşladım. Ayağı boşa çıkardım ve durdum. Diken üstünde bisiklete binmek bu ya. Anam.
Kilitsiz pedal büyük konformuş. Ben bunu anlarım. Kilitli pedal yavaşladığın yollarda doğru tercih değil. Uzun yollarda iş görür. En iyisi ben kilitsiz pedalla da sürmeyi deneyeyim. Kendimi doğru ifade edemiyorum da. En iyisi ben kilitli pedalla ayakkabıyla da sürmeyi deneyeyim. Spor ayakkabıyla.
Yine Foden Türkiye ikilisi topun başına geçtiler. Verbruggen arkadaşlarını yönlendiriyor.
Yüksek masaya. Yoldan gitsem daha iyi olacak ya. Dirseklerim.